Onyekuru çok güzel yere gönderdi.
Flag down, he's onside.
Sofyan Feghouli artık atman lazım.
Oh, here's Feghouli.
Abi şaka gibi. İkisini de atamadı. Çok kötü oynuyoruz şu an. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dream League Soccer'da bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün dünya rekoru denemesi yapacağız. Daha öncesinde 17 golü gördüm. 17 gol atanı gördüm. Bakalım biz dünya rekorunu kırabilecek miyiz? Dünya rekoru denemesi için sizden güzel bir destek bekliyorum arkadaşlar. Lütfen artık şu kanalı hak ettiğimiz yerlere getirelim. Evet, güncel oyunlar çekmiyoruz. Evet, popülaritesi düşük oyunlar çekiyoruz. Futbol oyunları eskisi gibi belki ilgi görmüyor. Ama arkadaşlar bizim bir kitlemiz var. Bu zamanla değişecek olan bir şey. Yani Dream League Soccer 2021'den artık beklenti duymaya başladık ki 19 oynamaya devam ediyoruz. Aynı zamanda Brawl Stars kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ayaz Game Tr ile videolar gelecektir. Bunun açıklamasını sizlere yaptım. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte bir dünya rekoru denemesi yapmaya çalışacağız. Bakalım bunun üstesinden gelebilecek miyiz? Gerçekten çok heyecanlıyım. Arkadaşlar Dream League Soccer'ı sürekli oynarsanız bir oyunu, yani sürekli oynadığınız takdirde dünya rekoru kırmanız ya da işte çeşitli etkinlikler kırmanız çok çok mevcut. Bu arada arkadaşlar neden PES Mobile videolarına yeteri ilgi göstermiyorsunuz? Lütfen bunu yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Çok çok merak ediyorum harbiden. Şu Dream League Soccer videolarına neden, Dream League Soccer'ın PES Mobile videolarına neden gereken ilgimiz yok? Çok merak ettiğim konulardan bir tanesi. Şöyle 20-20 yaptık. Bir de şurayı 50 yapmamız lazım. TV değil. Şurayı yan ekran, yan çizgi yaptık mı? Tamamdır. Hadi Bismillahirrahmanirrahim deyip başladık. Sofyan Feghouli.
It is absolutely
100-100 özellikler arkadaşlar. Tüm özellikler 100. Ona göre bir şeyler yapmamız lazım. Falcao çok güzel Onyekuru'ya.
striker.
Onyekuru'dan Feghouli'ye. Feghouli.
Great chance here.
Feghouli. Çok kötü başladık. Çok kötü başladık ki bir saniye bir şeye bakmam gerekiyor ki. O Feghouli'nin şut özelliği 100 mü? 100. Abi 100 olan bir oyuncunun neden bu kadar kötü bir şut atar? Aklım ermiyor açıkçası.
From the keeper.
Topu kapmamız lazım ki çok hızlı oynamamız lazım arkadaşlar. Çok hızlı oyunlar. Çok hızlı pozisyonlara yakalamamız lazım.
To get his flag down, he's onside.
Onyekuru çok güzel yere gönderdi. Sofyan Feghouli artık atman lazım.
Oh, here's Feghouli.
Abi şaka gibi. İkisini de atamadı.
Target.
Çok kötü oynuyoruz şu an.
The goal, they'll have to sharpen up. Cleared forward by the goalkeeper.
Çok zor işler şu an. Gerçekten zor işler.
Striker's ball. Defenders are looking, he must score, sure.
Falcao. Ve golü bulduk. Radamel Falcao.
And this is a world-class finish.
Yani dünya rekoru denemesini başarıyla bitirebilecek miyiz bilmiyorum ama çok zorlanacağımız aşikar ki Feghouli ile iki tane net pozisyon kaçırdık. Onlar atmış olsa 3-0 olacak. Ve gerçekten çok rahatlayacaktık ama istediğimizi bulamadık. Güzel.
And the crowd are well behind their team now. They've got that goal.
Çok baskılı oynamamız lazım ya. Öyle böyle değil yani gerçekten. Feghouli. Feghouli.
He's found an opening.
Sofiane Feghouli 2-0.
Is a fantastic
Yani aldığımız, kaptığımız topları çok hızlı bir şekilde ileriye doğru oynamamız gerekiyor. Dribbling özelliği olan bir oyuncu Sofiane Feghouli, bakın. Birden içeriye kat etti. Zaten oyuncularımın hızı hepsi 100-100. Sizler bugüne kadar attığınız en çok golü yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Gerçekten çok merak ediyorum.
celebrating
Top yapmadıkları sürece hiçbir sıkıntı yok. Onyekuru.
Shoots.
Onyekuru 3-0. Çok hızlı bir gol. Henry Onyekuru. Defans arkasına çok güzel sarktı. Feghouli'nin pası da çok çok iyiydi. 3'ü bulduk. Bakalım devamı gelecek mi? Çok sık oynamıyorum arkadaşlar. Oyunu sık oynasam belki şu rekorlar kısmı dediğimiz durumları iyi bir şekilde yaparım. Sofiane Feghouli. Kaçırma oğlum. 4-0 Sofiane Feghouli, dakika 24. Üst üste kaçırdığımız pozisyonlardan sonra golleri bulmaya devam ediyoruz.
The confidence to grab more.
İşte kaleciyle baş başa Sofiane Feghouli. 4-0.
And the referee gets the game going again.
Çok hızlı oynamamız gerek ama arkadaşlar işimiz inanın çok zor. Onyekuru çok güzel bir pas. Sofiane Feghouli'ye doğru. Feghouli Radamel Falcao'ya. Falcao içeride oyuncum bomboş. Belhanda 5-0 dakika 29.
Rightly so. Great stuff.
Dakika 29.
Look at that.
Kaçan fırsatlar olmasa daha iyi şeyler yapacaktım. Olsun, 5-0'da fena değil.
After the other with his team, the manager will be ecstatic. Smith.
Smith yapma. Kapman lazım topu. Abi 100 özellikleri sahip bir oyuncu. Nasıl olur şu topu kapamaz? Henry Onyekuru gole gidiyor. Henry Onyekuru. Dribbling özelliği çok güzel direkten döndü. Akıl alır gibi değil. Sofiane Feghouli artık kaleci kendi kalesine atayım dedi. Jack Hamilton skor 6-0'a geldi. Ya bu nasıl kaçar? Bu nasıl kaçar? Ben o tarafa da vurmadım ha sanki. Kaleci Jack Hamilton bir durun dedi. Ben kendi kaleme atacağım dedi.
Gets the game back underway. Good ball.
Yapma abim. Dakika 38 sadece 6 gol bulabildik. Luyindama. Çok ilginç. Yani neredeyse gol yiyeceğiz. Abi şaka gibi yemin ederim ya.
About there, clean finish.
Yemin ederim şaka gibi. Oyuncular üzerine gitmiyor ki. Çok ilginç bir simülasyon olmuş harbiden. Younes Belhanda. Çok güzel. Falcao'ya doğru bakın. Abi 100 oyuncular bunlar. 100 100. Bunlar nasıl özelliklere sahip 100 oyuncular? Gerçekten aklım almıyor. Bunların hepsi 100 oyuncular ama arkadaşlar gördüğünüz üzere hiçbir şekilde verim alamıyoruz.
For some fine finishing. We'll see you after the break.
Onyekuru Falcao'ya doğru. Falcao.
He must score, surely.
7'yi bulduk ama arkadaşlar bu 100 oyuncuların böyle hatalar yapması akıl kârı gibi değil.
A great goal there. Here's how he found the net.
Gerçekten akıl kârı gibi değil. Bakın.
Referee gets the game back underway.
Bak bak, topu alamıyor. Arkadaşlar gerçekten bu oyuncular 100 mü?
They're appealing that he's onside.
Onyekuru.
Just the goalkeeper to beat now. Oh, what a finish!
Onyekuru. Topun dışarıya kavis alacağını düşünüyorum.
Into the bottom corner. Decisive.
8-1.
Here's a replay of that.
Yani Onyekuru güzel bir depardı fakat golü gerçekten kaçıracağını düşündüm Onyekuru'nun. 8. Bakalım devamı gelecek mi?
Smith. What a well-timed tackle.
Çok güzel. Onyekuru'ya doğru. Onyekuru.
Oh, he's onside here.
Feghouli. Abi Falcao koşmadı.
Brilliant defending.
Akıl kârı gibi değil. Bunlar hep 100, kafası 100, her şey 100. Bakın top alamıyorlar.
Oh, determined challenge there.
Lemina.
Lovely passing here.
Feghouli'ye doğru.
Surely now. Pulls the trigger.
9.
There's literally He's got his hat-trick.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size? Bu oyuncular 100 özelliklere sahip olsa bile ben gerçek özelliklerinin 100'ü yansıtmadığını düşünüyorum ki bakın burada da fark ettik. 9. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
A tactical change here now.
Ha, dünya rekoru gelmeyecek gibi.
It's becoming a bit embarrassing for the opposition here. Yet another goal from this brilliant.
Çok güzel Onyekuru. Kaçırmazsın Onyekuru.
For the assistant. Oh, it's a clear chance. And this player's on form.
10, 10'a 1. 66 dakika çok çok zor. Yani çok çok zor ama yani elimden geleni de en azından yapıyorum ya. Gerçekten çok uğraşıyorum. Onyekuru. Önde baskı. Top kapmamız lazım arkadaşlar. Almıyorlar. Harbiden almıyorlar ya. Şu 100 oyuncuların topu alamamasına gerçekten ne diyorsunuz? Çok merak ediyorum. Bak topu alamıyor. Abi gerçekten topu alamıyorlar. Şaka gibi.
Defenders back on the ball.
Sofiane Feghouli gole doğru gidiyor.
Surely now. Oh, great finish.
11'e 1. Dakika 75. Fakat topu alamıyorlar.
No messing about there.
11'e 1.
Clean finish. Let's see that again.
Yani gol denemeleri fakat başarısızlıkla sonuçlanan oyunlar.
Let's see what difference the change makes.
Baskıya bak abi, baskıya bak. Yani yemin ederim böyle bir baskıdan topu nasıl alamıyorlar abi? Bu özelliklere gerçekten yüzü yansıtmıyor. Bakın ciddi ciddi söylüyorum. Hız dışında top kapma özellikleri olsun, hiçbir özellik yüzü diyorum. Hiçbir özellik gerçekten kendini yansıtmıyor. Çok ilginçtir.
They have the ball again.
Emre Akbaba.
Oh, he did really well there.
Sofiane Feghouli'ye doğru. Feghouli.
Just the keeper to beat.
Ya 12'ye 1 ama gerçekten kendi rekorumuzu kıramadık.
It's low and accurate into the bottom corner.
Sofiane Feghouli. Top kapamıyorlar ki.
Real The manager will be really pleased.
Hiçbir tane oyuncu top kapamıyor. Bak. Alt tarafı Hurst'la oynuyorum abi.
Unstoppable with the ball.
Feghouli 13 gelecek.
Stayed onside.
Ama gerçekten oyundaki
Shoots! And it's hard into the bottom corner.
bir sıkıntı var oyunda. Gerçekten oyunda sıkıntı var.
Let's have a look at that one again.
Yani oyuncuların top kapma özelliği yok mu? Hepsinin 100 olması lazım.
Stoppage time.
Ki tüm özellikler 100 olarak geliştirilmiş. Fakat gelin görün ki Sofiane Feghouli,
Determined challenge there. He must score.
Lemina'dan bir gol 14. Fakat 14'te kaldık.
Rocketed into the top.
Ya 3 tane daha ihtiyacım vardı.
A great goal there. Here's how he found the net. And we're back. And there we have it. Goal
Maalesef elimizden gelenin en iyisini ortaya koyduk. 14 gol atabildik. Bakın şu özellikler gerçekten gerçekten bunları yansıtıyor mu ya? Harbiden söylüyorum size. Bu arada çok gir çık yaptığım için böyle mağlubiyet gözüküyor. Onun dışında mağlubiyet almıyorum. <laughs> Onu da belirteyim. Arkadaşlar gol rekoru denemeleri gelecektir. Bu sefer başarılı olamadık ama diğerinde gerçekten elimden geldiği kadarıyla başarılı olmaya çalışacağım. 14 gol. Sizce kırabilir miyim rekoru? Bir dahaki videoda desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.